Evet değerli arkadaşlar, Sözcükte Yapı'nın geldik ikinci videosuna. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çözdükçe sizlerin pratiğinin artacağını düşünüyoruz. Sizler için çözüyoruz. Sizler için buradayız. Bu parçadaki altı çizili sözcükle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Şimdi bunları tek tek değil, bize de zaten yönelme vardır. Devam ediyoruz. Zorlanıyoruz diyor. İkinci sözcük dönüştürük eki almıştır. Üçüncü sözcükte hem yapım eki, sevmekten sevgi, sevgimiz ad soyludur iç gibi, ama şuraya baktığınız zaman değerli arkadaşlar belgisiz sıfattır diyor. Yalnızların sayısı dediğin zaman burada bir belirtili isim sayısı e, tamlayan ve tamlanandan oluşan belirtili isim tamlaması vardır. Bunun belgisiz sıfat olması imkansızdır değerli arkadaşlar. Mesela kimi insanlar dersin, eyvallah burada belgisiz sıfatın vardır. Ama kimileri dersin, burada adlaştırıyorsun, zamir oluyor. Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Güzel. Ee, çatısı bakımından et, etkendir. Doğru. Yansıtıyor. Yansıtılıyor demiyor. Nesne isim tamlamasından oluşmuştur. Eserlerinde kullandığı özgün biçimler ve canlı renklerle değişimin yüzey birimindeki etkilerini, değişimin birey üzerindeki etkilerini neyi yansıtıyor? Doğru. Fiilden isim yapma. De, e, şöyle. Değişmekten değişim mi? Güzel. Bulunma durum eki. Nerede? Eserlerinde bulunma durum eki. İyelik eki alan sözcük yoktur. Bakalım. Onun eserleri bir var zaten. Devam edelim. Değişimin etkileri. Burada tamlamaların olduğu yerde iyelik eki vardır. Harika bir soru. Düşürücü bir soru. Gördüğünüz gibi cevabımız Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ıntı, untu, üntü ekinin kullanıldığı sözcük kökü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakalım ıntı, untu. Şimdi burada hemen bulalım sizler için. Bulmaktan buluntu, kuruntu, süprüntü, süpürmekten süprüntü, bulmaktan buluntu. Ba isim köküdür. Diğerleri fiil köküdür. Bozmaktan bozuntu. Cevabımız Denizli olacaktır. Bu cümledeki numaralanmış sözlerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Kadar edat mı? Evet. Peki.
İkinci sözcük en üstünlük bildiren üstünlük zarfıdır. Doğru. Üçe bakıyoruz. An, en, anası mezar dikecekmişteki sıfat fiildir. Dört, ziyaret edip, etmek, eylemek, kılmak, olmakla yani yardımcı eylemle oluşmuştur. Bu da doğru. Demek ki cevabımız E. E'deki arzaya bakalım. Beşinci sözcük fiil soyludur. Gerçekten gerçekleşmek olmuş değerli arkadaşlar. İsimden fiil eki almıştır. Çok basit bir soruyu eski sistem adıyla L Y S'de sorulmuş. Şu anki A Y T yani. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? yirmi sekize baktığımızda. İlgi eki ki. Şu idi, imiş ise. Şimdi gibinin benzetme edatını hemen hızlanmam lazım çünkü. Ee, sular gibi ben azalacağım. Hemen şahıs eki olduğu, kişi eki olduğunu bulduk. Akşamlardan, gecelerden senden uzağım, ben uzağım. Şiirlerim benim şiirlerim mi? Evet. O zaman iyelik ekidir. Bu da güzel. Ek eyleme bakalım. Geniş zaman ek çekimi ek eylemin. Ama ilgi eki olan ki görünmüyor. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktır. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Yansıma sözcükten t ekiyle türemiş isim vardır. Yansıma sözcük hemen bulalım. Çıtırdan çıtırda. Güzel. yirmi dokuz. A doğru. Sıfat fiil ekiyle türemiş sözcük ismi nitelemiştir. Zaten sıfat fiilin olduğu yerde sıfat vardır. İsmi niteler. Bakalım abi. Duvara mumya gibi vuran gölgen. Aynen de gölge isimdir. Sıfat isim. Şöyle bir sıfat tamlamamız oluştu. Bu da doğru. C'ye bakalım. Belirtili isim tamlamasının başına sayı sıfatı gelmiştir. Abi burada mesela belgisiz. Burada sayı bile yok ki. Yani bunu tek tek baksan da bir tane bir yazıyor. Bir hatıra, belirsiz bir hatıra. Adı üstünde belgisiz yani. Belgisiz sıfattır bu ikisi de. Onun dışında rakam yok ki zaten. Cevabımız Ceyhan deyip geçiyoruz. Fazla da takılmamanız lazım. Çünkü biliyorsunuz Türkçeyi hızlı çözmeniz gerekiyor. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisi yoktur? İsim tamlaması mı istiyorsun? Edebiyatının altın kalemi. Güzel. Sayı sıfatı. Şöyle baktığımda ben göremedim. Çünkü herhangi bir sayı yok. Devam edelim. Birden fazla yapım eki. Ünlü uyumuna uymayan ek. Şurada bir yerde yorken var mı hemen? Uymuyor zaten bakın. Büyük ünlü uyumunu bozuyor zaten. Devam edelim. Birden fazla yapım eki almış sözcük. Saymaktan saygı.
Zaman, karmaşık, çağı. Özetten özetlemek, özetliyordu. Erdemleri savaşan edebiyatının birden fazla var. Ölçmekten ölçü gibi, saymaktan saygı gibi, ahlaktan ahlaki gibi. Burada birden fazla yapma eki olduğunu görüyoruz. Üçüncü tekil iyelik ekiyle çekimlenmiş sözcük. Onun onuru, onun ölçüsü, onun erdemleri bir sürü var. Ama sayı sıfatı görmüyoruz. Çünkü sayı yok. İki sene yani hem Y G S'de hem L Y S'de sayı sıfatına çok takmışlar. Dikkat etmek gerekir. Bu adamlar sever böyle şeyleri. otuz birinci soruya baktığımızda kökü ötekilerden farklıdır. Yerden yerleşmek mi? İleri isim kökü, basmaktan baskı, yoldan yolcu, hızdan hızlanmak. Bak hız isim, yol isim, ileri isim. Şurada bir e, kökü bakımından yerden yerleşmek, yerde isim, basmaktan baskı sadece fiildir. Devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangileri hem yapım hem de çekim eki almıştır? En sevdikleri soru tipidir. Bakıyoruz hemen. Hiç telaşlanma. Bakmaya devam ediyoruz. Edebiyat, estetik, şu bağlantı mı? Bağdan bağlamak, bağlanmak, bağlantı, onun bağlantısı iyelik eki almış, çekim eki. Hem yapım hem çekim eki almıştır. Bir görmediğin yerlere gönderiyorsun abi. Şimdi ya ikiye bakalım. Yıllar, burada yapım eki yok. Yıldır, yıllar çekim eki almıştır. Bu da gitti. Cevap büyük ihtimalle bu. Önden önem, önemden önemsemekmiş. O önemsemiş. Çekim eki, fiil çekim ekidir burada. Bu yüzden de cevabımız Bursa oluyor değerli arkadaşlar. otuz üçte devam ediyoruz. Sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Umarım katkısı olmuştur videonun. Soru çözmeye, soruya nasıl yaklaştığımızda, türü kökü dediğinde nelere bakmamız gerekiyor, nasıl ayırmamız gerekiyor? Parçalama yöntemini burada göstermeye çalıştık. Hemen diğer soruyla devam ediyoruz. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İsim ve fiil cümleleri vardır. Zor iştir isim cümlesi. Uyanı veriyor fiil cümlesi. O zaman A doğru. Yanlışa bakıyoruz. Tezlik. Bu da doğru. İsimden fiil. Bakalım. Yaştan yaşlanmak mı? Evet.
Şu bir dursun. Kendiyi bulalım. Bakın kendiliğinden çıktı. Geçişli olması için nesne alması lazım. Bakalım. Hayatta çalışmaktan hiç korkmadım. Neyden korkmadım? Hayatta ne zaman zarf tümleci gitti ama bağlı cümle. Yaşlanmak zor iş. Zor iş olan ne yaşlanmak? Geçtik. Her gün yeniden kurulan dünyaya biraz da eskimiş olarak burada neyi kimi sorusunun ya da ne ve kim sorusuna verecek belirt, nesnemiz belirtili ya da belirtisiz olmadığı için geçişli yüklem vardır diyemezsin. Geçişsiz yüklem vardır olacak bunun cevabı. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi isim kökünden, etmekten etki, esin, işten işlemek, işlemekten işlem, işlemden işlemci. Bakalım bakalım bunu Ö S Y M nasıl kabul etmiş? Çünkü bunlar biz biraz e, filoloji çalışması gördüğümüz için yani fakültede edebiyat okurken vesaire burada bu tarz çalışmalar gördüğümüz için biz tamamen köklerine iniyoruz. Şimdi biçmekten biçim olur mesela bu. Yaştan yaşamak olur. İsim kökünden türediği beş belli. Bir kere dört gitti mi? beş kesin mi? Büyük ihtimalle üç beştir. Bakalım. Aynen de öyle. İşten işlemek, işlemekten işlem, isim kökü. Burada da yaştan yaşamak aynen o şekilde. Etmekten etki burası zaten. İki de esmekten esinlenmek olacak. Güzel soru olmuş gerçekten. Cevabımız Denizli olacak derler. Tekrarlıyorum. İşten işlemek, yaştan yaşamak. Anlatabildim mi? İşten de işlemek. Zaten işlemekten de işlem. İsimden fiil yapmaya gelir. Baştan başlamaktaki olduğu gibi. Sonlara doğru geliyoruz. Umarız sıkılmamışsınızdır. Az kaldı, sabret. Şu son senenin sorularını da çözelim değerli arkadaşlar. Bu parçada altı çizili sözcüklerin hangisi yapım eki almıştır? Güzel. Sürmekten süre, süreden süreç. Almamıştır diyor. Çok özür dileriz. Vardan varlık, saymaktan saygı. Yetmekten yeter, yeterden yeterlilik. Ama kendinden derken burada görüyorsunuz çekim eki almıştır. Ama çekim eki olduğu gibi yapım eki yoktur. Bu parçada üçüncü çoğul kişi iyelik eki almıştır. Şimdi bakın. Bu soruyu çözebilmeniz için bu soru zorluk seviyesi çok yüksek bir soru. Üçüncü çoğul kişimiz bizim ne? Onların değil mi? Onlar. Bakıyoruz otuz altıya. Onun anlatılarının, onun halklarının, onun boylarının Dursun. Onun biçimlerinin sahip olduklarının, onun sahip olduklarının diyebilir misin? Bakın, onların sahip olduklarının güzel bir göstergesidir. Bu yüzden cevabımız üçüncü çoğul, çoğul kişi iyilik eki almıştır. Zorluk seviyesi çok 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 yüksektir. Bu tarz sorularda neyi istiyorsa başına koy ve yap, gayet basit bir şekilde çöz. Zorluk seviyesi yüksek bir soruyu daha geride bıraktık. Son olarak yine iki bin on dokuzda zor diye adledebileceğimiz bir soru daha sizler için çözüyoruz. Belirtme durum eki I, I, U, Ü şeklindedir. Genellikle belirtili nesne yapar, uyanık olun değerli arkadaşlar. Şimdi oyuncular herhangi bir rol canlandığı izleyicilerden gözleri önüne serilen sahneleri. Onun gözleri değil mi bu? Bakın bu tamlanan ekidir arkadaşlar. Yani iyelik ekidir. Bir olamaz. Gözleri önüne sahneleri ciddiye almalarını beklerler. Neyi ciddiye almalarını beklerler? Gözleri önüne sahneleri. Neyi sorusuna cevap vermedim mi? Belirtili nesne değil mi bu? Adamlar senin iyelik ekiyle belirtili nesne yapan o belirtme hal ekini karıştırmanı istemesi gayet normaldir. Kendilerinden izledikleri, onların izledikleri, bakın burada da olmaz. Onların olduklarına, sahip olduklarına bak burada da vermiş. Bir öncekinde de verdi. Yapmakta oldukları, onların inanmaları, ama burada gördüğünüz gibi cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Çünkü nesne, bak bu tarz sorularda nesne bul, nesne. Bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın değerli dostlar.